Ne kadar temizlerseniz temizleyin evinizin pis görünmesine sebep olan on detay. Konu temizlik olduğunda herkesin kendine has yöntemleri var. Yönteminiz ne olursa olsun atlamamanız gereken detayları yazdık. Konu ruh sağlığımız olduğunda ev temizliği, sandığımızdan çok daha önemlidir. Temiz bir ev, günlük performansınızı arttırırken kaygıyı ve stresi de azaltır. Ev temizliği için pek çok farklı yöntem kullanılır. İster detaylı ister üstünkörü bir temizlik olsun, pırıl pırıl bir ev için olmazsa olmaz bazı adımlar vardır. Evinizi ne kadar temizlerseniz temizleyin pis görünmesine sebep olabilecek detayları araştırdık ve yazdık. Işık düğmelerinden halılara, tertemiz bir ev için bilmeniz gereken tüm detaylar burada. İşte eksiksiz bir temizlik için dikkat etmeniz gereken detaylar. birinci. Yetersiz aydınlatma. Doğal aydınlatma, yapay aydınlatmalar kullanılmadan önce de mimarlar için önemli bir konuydu. Zira iyi aydınlatılmış bir ev, çok daha ferah ve temiz bir görünüm sunar. Perdelerinizi bir açık tonla değiştirerek ya da stratejik yerlere bitkiler yerleştirerek evinizi çok daha aydınlık ve ferah bir hale getirebilirsiniz. İkinci. Zemindeki çatlaklar ve hasarlar. Evde büyük onarımlar yapmaya pek vaktimiz olmuyor. Haliyle bu gibi ufak detaylar da sonsuza dek arka plana atılıyor. Çatlamış ve hasarlı bir zemin, ne kadar temiz olursa olsun, pis bir görünüme neden olacaktır. Bu alanları güzel bir halı ya da kilimle kapatmayı deneyebilirsiniz. Üçüncü. Ocakta biriken kir ve yağlar. Yiyecek lekelerini çıkarmak kolay bir iş olsa da yağ ve kirler için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Bu inatçı lekeleri çıkarmak için özel ürünler kullanmanız gerekebilir. Dördüncü. Kirli prizler ve ışık düğmeleri. Pandemiyle birlikte prizleri ve ışık düğmelerini temiz tutmanın önemini bir kere daha görmüş olduk. Evdeki herkesin dokunduğu bu düğmeleri güzelce sildikten sonra bir kat boya uygulamayı deneyebilirsiniz. Böylelikle çok daha uzun süre temiz ve parlak kalacaklar. Beşinci. Lekeli ve hasarlı duvarlar. Duvar kağıdınız yırtılıp dökülüyorsa ya da boyanın yavaş yavaş kalkmaya başladığını görüyorsanız duvarlarınıza bakım yapmanın vakti geldi de geçiyor. Tüm duvarı onarmak masraflı bir iş olsa da göze batan hasarları kapatmak için bir tablo, ayna ya da bitki kullanabilirsiniz. Altıncı. Tozlu ve bulanık camlar. Konu cam temizliği olduğunda camların her iki tarafını da silmeye özen göstermelisiniz. Ek olarak evinizdeki aynaları da temizlemeyi unutmamalısınız. Yedinci. İhmal edilen halılar. Kimi zaman yerleri süpürmek yeterince etkili bir çözüm olmaz. Bu gibi durumlarda evinizdeki halı ve kilimleri temizlemek çok önemlidir. Halılar, yerdeki toz ve kirlerin büyük bir bölümünü tutar. Bu nedenle belirli aralıklarla derinlemesine temizlenmeleri gerekir. Halıları ılık suyla temizleyebileceğiniz gibi bir profesyonelden de yardım alabilirsiniz. Sekizinci. Birikmiş bulaşıklar. Temiz ya da kirli olsun hiç fark etmez. Birikmiş bulaşıklar, evinizin dağınık ve pis görünmesine neden olur. Bizim önerimiz bulaşıkları kurur kurumaz yerlerine kaldırmanız yönünde. Ek olarak bulaşıklarınızı kirli havlularla kurulamaktan da kaçınmalısınız. Dokuzuncu.
Evin yerlerine saçılmış objeler. Çocuklu evlerin bitmek bilmeyen problemi. Eviniz ne kadar temiz olursa olsun etrafa saçılan objeler, dağınık ve pis bir görüntüye neden olur. Çeşitli kutular, raflar ya da mobilyalar kullanarak bu dağınıklığı biraz olsun gizlemeyi deneyebilirsiniz. onuncu. Lavabodaki kireç izleri. Lavaboyu ne kadar temizlerseniz temizleyin su lekelerinden kurtulmadığınız sürece hep pis görünecektir. Su lekelerinden kurtulmanın en etkili yoluysa derinlemesine temizlik yaptıktan sonra lavabonuzu ve musluğunuzu güzelce kurulamak. İşte bu kadar. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.